Nasihat istersen ölüm yeter, hayatı değiştiren derin bir yolculuk. Merhaba sevgili dostum. Bugün sana tek bir cümlenin gölgesinde, belki de hayatının en önemli sorusuna dair uzun bir sohbet teklif ediyorum. Nasihat istersen ölüm yeter. Bu söz ilk duyulduğunda kulağa sert, hatta ürkütücü gelebilir. Ama içinde öyle büyük bir ışık, öyle güçlü bir dürtü saklıdır ki, onunla yüzleşen insanın bakış açısı bütünüyle değişir. Bu yüzden gel beraber adım adım ilerleyelim. Basit, duru, herkesin rahatça anlayacağı cümlelerle konuşalım. Çünkü hakikat, süslü kelimelere değil, samimi yüreklere ihtiyaç duyar. Ölüm, çoğumuz ondan bahsetmekten kaçınırız. Kulağımız duymak istemez, içimiz varlığını hissetmek istemez. Oysa ölüm korkusunu ve belirsizliğini açıkça kabul ettiğimizde asıl hediyesini bize sunar, yaşamanın değerini. Bir gün öleceğini bilen tek canlı sensin. Peki bunu gerçekten hatırlıyor musun diye sorar ölüm. İşte bu soru bir nasihat değil midir? Çünkü her cevap arayışı bizi daha bilinçli, daha uyanık, daha canlı yapar. Belki şöyle diyebilirsin: ölümü düşününce ürperiyorum, içim daralıyor. Haklısın. İlk adım ürperticidir. Ama unutma, sabah olduğunda horozun ötüşü seni uyandırır. Gece yarısı ise alarmın sesine gerek kalmadan uyanırsın. Ölümün hatırlattığı fanilik de tıpkı bu alarm gibidir. Sana zamanın tükenmekte olduğunu, geçici heveslerin peşinde boşa kürek çektiğini haber verir ve ekler: Ya şimdi harekete geç ya da pişmanlıkla bekle. Bu noktada hikayesiyle yolumuzu aydınlatacak nice bilge isim var. Stoacı filozof Epiktetos, seni sarsan şey, olaylar değil, olaylara yüklediğin anlamdır derdi. Ölümü de öyle gör. O, başlı başına bir felaket değil, hayat çizginin son işaretidir. Şimdiye kadar yaptıklarının, gerçekten yaşadım diyebilmen için yeterli olup olmadığını sana sorar. Eğer cevap hayır ise, hala vakit varken hayatın dümenini düzeltme şansı verir. Peki, bu dümeni nasıl düzelteceğiz? Gel 5 temel adımda anlatalım. Önce şükrü hatırla. Her sabah uyandığında, bugün nefes alabildiğim için şükrediyorum demek belki basit bir cümle gibi durur. Ama bu cümleyi hissederek söylediğinde, dünyaya yepyeni gözlerle bakarsın. Sahip olduğun beden, aile, dostluklar, tabiat, güneş ışığı, her biri sana hediye. Şükreden gönül darlıktan kurtulur diyen Mevlana boşuna mı söyledi? Sonra önceliklerini sırala. Ölüm, sana zamanın sınırlı olduğunu fısıldar. Peki sen, gününü nelerle dolduruyorsun? Gerçekten değer verdiğin insanlara ve hedeflere yer kalıyor mu?
Zamanın kıymetini bilmeyen, hayatın kıymetini de bilemez diye bir atasözü vardır. Telefon ekranında kaybolan saatler aslında ömründen eksilen anlardır. Kendine sor, bugün beni ölüme yaklaştıran bir basamak mı, yoksa hayata yaklaştıran bir merdiven mi çıkıyorum? Tutkunun peşinden git. Senin yüreğini hızla çarptıran o şey ne? Resim yapmak mı, şiir yazmak mı, insanlara yardım etmek mi? Ölüm sana cesaret et diye seslenir. Çünkü korkak adımlar en çok pişmanlık üretir. İçindeki ateş sönmesin diyen Seneca'nın nasihatini hatırla. Büyük işler, göz korkutan riskleri göze alanlar tarafından başarılır. Sev ve affet. Bir gün gidecek olman, sevdiklerine sarılmak için daha ne bekliyorsun? Gönlünü kırdığın bir dost varsa, telefonun ucunda bir özür dilerim kadar yakınsın. Gurur, en ağır zincirdir. Kimi bağladığını sanırken aslında seni prangalar. Affetmek, zayıfın işi değil, affetmek, güçlülerin erdemidir diyen Gandhi'ye kulak ver. İz bırak. Belki büyük anıtlar dikmeyeceksin. Ama sokakta karşılaştığın yabancıya içten bir gülüş bırakabilirsin. Küçük iyilikler çoğalır, umulmadık yerlere ulaşır. Bir mumdan diğer muma ateş taşırsan, kendi ışığından hiçbir şey kaybetmezsin. Ölüm geldikten sonra sadece iyilikler kalır. Böylece yok oluş hatırlanmaya dönüşür. Şimdi biraz derin bir nefes al. Kalbinin atışını hisset, onun her vuruşu yaşadığını ilan ediyor. Şimdi senin vaktin. Madem ölümün varlığını bilerek yaşıyoruz, kendimize şunu hatırlatalım. En güzel nasihat, kendi sonunu unutmadan yaşamaktır. Sevgi dolu bir kalple, samimiyetle konuştuğum bu uzun yolculuğun sonuna gelirken, sana birkaç özdeyiş daha bırakmak istiyorum. Ölüm, uyanıklar için bir rehber, gafiller için bir son duraktır. Yaşam, ölümün kıyısında anlam kazanır. Dünü göm, yarını bilme, bugünü doyasıya yaşa. Ve en önemlisi, Nazım Hikmet'in şu mısralarını hatırla. Yaşamaya dair bir umudum var, yarın değil hemen şimdi. Dostum, ömür dediğin, içine ne koyarsan odur. Ölümü hatırla, korkma. Her nefesin kıymetini bil. Kendine söz ver. Bugün daha büyük bir iyilik, daha derin bir şükür, daha ince bir sevgi göstereceğim. Böylece ölüm, seni dehşete düşüren bir karanlık değil, iyiliğini ölçüp biçen bir yol feneri olur. Unutma, son sözü hayat değil, yaptıkların söyler. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat, kalbinin ritmine kulak ver ve de ki, nasihat istersen ölüm yeter. Ama ben bu nasihati bir ömür boyu diri tutacağım. Yolun açık olsun, sevgiyle kal.